Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir haftadır görüşmüyoruz. Ben de bu bir hafta boyunca ne anlatacağımı, nasıl anlatacağımı ya da neyi anlatacağımı e, karar verme süresi içerisindeydim. Ve kararımı verdim. Sizlere Cemil Meriç'i anlatacağım. Cemil Meriç'i kısa bir özeti olacak aslında bu. İki eserinden bahsedeceğim. Bu iki eser e, tabii ki onun en önemli eserlerinden biri. Hem bir tarafından bir kimlik arayışı, bir taraftan da bir içe dönüş hikayesi e, bu kitaplarda göreceğiniz şeyler. Cemil Meriç'ten kısaca bahsedecek olursak nereden başlamalıyız diye düşündüğümde tabii ki e, Cemil Meriç kimdir sorusu ilk önce aklıma geldi. Cemil Meriç, e, Türk düşünce dünyasının en özgün ve en etkileyici isimlerinden biridir. bin dokuz yüz on altı yılında Hatay'da doğmuş, edebiyat ve düşünce alanında iz bırakan eserler ortaya koymuş, görme yetisini kaybetmesine rağmen kaleminin keskinliği ve fikirlerinin derinliği onu Türk fikir hayatının mihenk taşlarından biri yapmıştır. Kendisi Doğu ve Batı medeniyetlerini bir arada okuyabilmiş, her iki dünyanın kültürel zenginliklerini harmanlayarak eserlerinde dile getirmiştir. Meriç, kitaplara tutkun bir adam olarak tanımlanır ve yaşamı boyunca fikirlerin merkezine insanı ve medeniyeti yerleştirmiştir. Bu Ülke ve Jurnal gibi eserleri sadece birer kitap değildir. Aynı zamanda bir düşünce yolculuğudur. Ben Cemil Meriç'in kitaplarını okuduğumda ilk önce yirmili yaşlarda okudum, daha sonra otuzlu yaşlarda okudum. Sürekli pencerem değişti ve anladıklarım da değişti. Cemil Meriç her yaşta ya da her toplumda dönemine göre size farklı şeyler anlatıyor. Çünkü onun anlattığı şey gerçek manada Türkiye'nin kimlik arayışı ve bizim bugün de e, aramaya devam ettiğimiz şey de e, gerçekten toplum olarak bir kimlik arayışı. Cemil Meriç kimlik arayışını en bilinen eserlerinden biri olan Bu Ülkede yapıyor. Yazarın fikir dünyasını anlamak için adeta bir rehberdir bu kitap. Meriç'in gözünden e, Türkiye'nin kültürel tarihi ve düşünsel sorunlarını ışık tutuyor. Farklı konulardaki aforizma tarzında yazılar okuyucuyu hem düşündürür hem de derin bir sorgulamaya sevk eder.
Yani kitabın e, temaları ve mesajları kimlik ve medeniyet üzerindedir. Meriç, Türkiye'nin kimlik bunalımını derinlemesine işler. Batıya öykünme ve doğudan kopuş arasındaki çelişkiler kitap boyunca sıkça vurgulanır. Ona göre Türkiye'nin medeniyet köprüsüdür ve bu kimliği korumalıdır. Gerçekten de bugünkü yaşadığımız problemlerin temelinde doğudan kopuş ve e, batıya öykünmede hala bir problem yok mu? Yani bir arpa yolu kadar, e, arpa boyu kadar yol edemedik mi? Yani gidemedik mi? Hayır, gidemedik bence de. Hala o kimlik arayışımız, kimlik buhranımız devam etmekte. Ee, ve e, bu e, kimlik arayışında iki taraf olarak bölünmüş durumdayız. Bir taraftan o çekiştiriyor, bir taraftan bu çekiştiriyor ve bizim bu kimlik krizimiz hala e, devam ediyor. Bu kimlik krizinde de aydınları eleştiriyor. E, hem de sert bir şekilde eleştiriyor. Ona göre aydınlar halktan kopmuş, Batı'yı yüzeysel bir şekilde taklit eden bireylere dönüşmüştür. Aydınımızın cehaleti halkın irfanından daha çok yararlar beni diyerek bu kopukluğun altını çizmiştir bu sözüyle. Kitapta yalnızca Türkiye değil, insanın varoluşunu ve medeniyetin temel sorunlarını ele alır. Meriç, insanın düşünceyle var olduğunu savunur ve sorgulamayı düşünmenin temel taşı olarak görür. Bu ülkede derin anlamlar vardır. Yalnızca bir eleştiri kitabı değil, aynı zamanda bir çözüm önerisidir. Meriç, okuyucusuna sorgulamayı, kendi tarihine ve kimliğine sahip çıkmayı öğütler. Her bir cümlesi bir aforizma kadar etkili, bir manifesto kadar güçlü. Meriç'in kültür, insanın kendisini tanımasıdır sözü kitabın özünü özetler. Jurnal kitabına gelecek olursak eğer, Jurnal bir harikadır ya. Okuduğunuzda içine öyle bir çeker ki adeta müptelası olursunuz bir anda kitabın. Ama yani dili de böyle insan ilk başta e, çarpıtıcı şekilde ağır gelir ama akar. Akar çünkü bu bir içe dönüş hikayesidir. Kendi yaptığı iç dünyasındaki o düşünceleri ne bir yolculuğa çıkar. Ve siz de onunla birlikte o yolculuğa eşlik edersiniz jurnalle birlikte. Aynı zamanda günlüklerinden oluşuyor e, jurnal. Ama günlüklerinde yani yazdığı şeyler o kadar e, önemli ki. Her gün bir sorgulama, her gün bir fikir, her gün bir düşünce tarzını geliştirme, değiştirme, bir medeniyet inceleme, e, içsel çatışmalar, hayata dair sorgulamalar ve fikirleri açık yüreklilikle gözler önüne seriyor ama kendini de çok sert bir biçimde eleştiriyor.
Yani e, Cemil Meriç'in Jurnal adlı eserine baktığımızda onun bir düşünür değil, aynı zamanda bir insan olarak da yaşadığı duygusal dalgalanmaları da gösteriyoruz. İdealist bir insanın hayal kırıklıkları, yalnızlıkları, insanlığa dair umutları eser boyunca hissediliyor. İnsanı insan yapan yalnızlığıdır ifadesi de Cemil Meriç'in yalnızlık üzerine söylediği e, sözlerden biri ve burada yalnızlığa yüklediği derin anlamı görmekteyiz arkadaşlar. Aynı zamanda Cemil Meriç yani kitaplarında samimi ve dürüsttür. Sansürlemeden aktarır. Özellikle jurnal okuyucusuna yazarın içsel dünyasına erişim hakkı e, ve bir insanın içsel yolculuğunu izlerini taşıdığını gösterme fırsatı verir. Okuyucu o kitabın içerisinde yazarın içsel dünyasına erişir ve bunu görür. Meriç eserinde rasyonel düşünce ile duygusal duyarlılığın arasında bir denge kurma çabası görülür. Akıl ve kalp arasında gidip gelen bu yazılar insan olmanın karmaşıklığını yansıtır. Jurnal, bireyin kendisiyle yüzleşmesi, varoluşsal sorgulamalara dalması ve kendi içinde dünyayı keşfetmesi gerektiğini savunur. Meriç, burada yalnızca düşünce dünyasının değil, aynı zamanda insan olmanın zorluklarını da paylaşır. Yazmak yalnızlığın dilidir ifadesi bu eser için bir anahtar cümle olabilir. Son olarak Cemil Meriç yalnızca bir yazar değil, aynı zamanda bir düşünce devrimcisidir. Bu ülke ile bir milletin kimliğini sorgularken jurnal ile bireyin iç dünyasına bir ayna tutar. Onun eserlerini okumak sadece bir metni anlamaya çalışmak değil, aynı zamanda insanı, topluluğu ve medeniyeti anlamaya bir adım atmaktır. Dur bir düşünelim dedik ve Meriç'i size anlattık. Bugün ne kadar anlamlı? Onun eleştirilerini ve çözümlerini kendi hayatınıza ne kadar uygulayabiliyorsunuz? Belki de Cemil Meriç'in dediği gibi hakikatin yolu yalnızlıktan geçer. Gerçekten de böyledir. Hakikati savunanlar zaman zaman ve hatta çoğu zaman yalnız kalırlar. Yalnız kalmak pahasına size hakikatli günler diliyorum. Hakikatin peşinde gittiğiniz ve sonuca vardığınız günlere umarım en yakın zamanda ulaşırsınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.